Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bugün bir ramat işimiz vardı. Ramat Ocağı'nda çekimler, videoları yapacağım. Sizlerle onları da paylaşacağım. Şu anda Kuyumcu kentteyiz. Yani İstanbul'un altınların işlendiği bir bölge burası. İşte gördüğünüz gibi şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Burası altın atölyelerinin olmuş olduğu bir merkez arkadaşlar. İstanbul Kuyumcu Kent. Şöyle dıştan çekim yapıyorum. Sizlerin de bilgisine sunmak istedim. Şöyle çok büyük bir yer arkadaşlar. Yalnızca ben bir tarafından çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir görsel hazırladım sizlere. Şöyle arkadaşlar. İstanbul Vizyon Park. Ramat Ocağı'ndan görüşmek üzere. Hepinizin işleri güçleri rast gelsin arkadaşlar. Hepinize bol sarılar diliyorum. Bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Kuyumcu kentten de böyle bir görsel yapmak istedim sizlere. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.